Babacığım, hoş geldin.
Canım, canım kızım. Nehirim.
Gel, gel. Geldiğini pencereden görünce çay koydum sana.
Vay benim düşünceli kızım.
Ee, bilirim. Çaysız yapamazsın sen.
<laughs> Sağ ol. Sağ ol canım. Bak sana ne getirdim.
Kim bu? Cemşit'in nesi oluyor acaba?
Ya dedesi ya da hormonlu Cemşit. <laughs> Ne sana biz küçükken ne diyorduk ya? Neydi senin adın?
Nini.
Nini, Nini tabii. Aslında Ninir. Çünkü öyle diyordun ismini soranlara. Benim adım Ninir Yücedağ. Annem de sonra Nini yaptı öyle. Öyle kalmıştı. İyi misin?
İyiyim babam. Çok iyiyim. Hatta doktorlarla da konuştum. Hemen tedaviye başlayacağım. Bırakacağım her türlüsünü.
Söz mü?
Söz babam. Söz.
Canım. Nasıl başladın sen o işlere ki?
Yurtta birkaç arkadaşım vardı. Hep birkaç kişi takılıyorlardı. Böyle ara sıra kayboluyorlardı. Bir gün onları takip ettim. Çatı katında bir şeyler içiyorlardı. Sonra ben de gruba dahil oldum.
Neden? Acıların dinsin diye mi? Dindi mi peki?
Aksine arttı.
Dur. Bak bunlar benim hapishanedeyken yaptığım şeyler.
Bunların hepsi benim için mi?
Evet, bu tarafta sen varsın. Arkasında kardeşin.
Sağ ol baba.
Hep sizi düşündüm. Başka hiçbir şey düşünmedim. Her zaman, her yerde. Yalnızca sizi.
Anlat hadi. Ben hazırım. Ne oldu? Kim öldürdü annemi?
Tamam. Artık söylemenin vakti geldi. Tatlım, annen son zamanlarda biraz
Son zamanlarda biraz ne?
değişmişti. Yani işte çok fazla üstüme geliyordu. Çok.
Çok üstüne geliyordu.
İşte o gün de tartışma büyüyünce
Sen, sen yaptın. Sen yaptın. Sen mi yaptın? Sen yaptın!
Sen yaptın! Sen yaptın! Sen yaptın! Sen yaptın! Sen, sen, sen yaptın! Sen öldürdün! Annemi sen öldürdün! Annemi sen öldürdün!
Ya ya. Ay, iyi misin? Kabus görüyordun. Gel. Al.
Ay. Ay.
Ne görüyordun ya?
Hatırlamıyorum.
Tamam. Şey, avukatla konuştum ben bu arada. Yani rakamı belirlememiz lazım diyor.
Ha? Ne rakamı ya?
Boşanma tazminatı işte.
Of. Rakam falan konuşmak istemiyorum şimdi.
Aşkım konuşmamız lazım. İşimiz de yok yani.
Haklısın. Sen de benim yüzümden. Ne zaman geldi buraya?
Hangisi?
Kaplumbağa işte.
Semih'le getirdik ya hastaneye. Ne oldu?
Kafam ya. Kafam bulandı benim.
Su ister misin?